Arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok sevdiğim leblebi tozlu un kurabiye tarifini yapacağım. Bütün malzemelerimi de hazırladım. Burada iki bardak leblebi tozum var. Bu leblebi tozunu leblebi satan marketten aldım. Bunu kendimiz de yapabiliriz. iki yüz gram leblebiyi mikserle çekerek un haline de getirebiliriz. Bir bardak pudra şekeri, iki bardak un. Unu da ölçülü kullanacağım. Ne kadar un gittiğini sonra da söylerim. Bir bardak sıvı yağ, bir tatlı kaşığı da kabartma tozum var. Yapmaya geçiyorum. Sıvı yağımı koyuyorum. İçerisine pudra şekerimi koyuyorum. İyi karıştırdım. İçerisine leblebi tozlarımı koyuyorum. Tekrar karıştırıyorum. Bu kurabiyenin güzelliği içerisine katı yağ girmemesi, daha sağlıklı bir kurabiye oluyor. Malzememi iyi karıştırdım. İçerisine bir su bardağı unumu koyuyorum. Kabartma tozumu koyuyorum. Yoğurmaya geçiyorum. İkinci su bardağı unu yavaş yavaş koyacağım. Unu fazla kaçırırsak bir iki yemek kaşığı sıvı yağ ilave ederek hamurumuzu yumuşatabiliriz. İkinci su bardağımdan bir miktar un alıyorum. Ara ara un ilave ederek kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğim. Unumdan bir miktar daha alıyorum. Hamurumun kıvamı çok güzel oldu. iki su bardağı un demiştim. bir buçuk su bardağı un denk geliyor. Unumuzun kalitesi de farklılık gösterebilir. Kurabiyelerimin üzerini süslemek için de bir miktar leblebi hazırladım. Hamurumuzdan cevizden küçük parçalar alarak elimle yuvarlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştiriyorum. Dondurma kaşığı ile de şekil verebilirsiniz. Yapması çok kolay ve çok pratik. İnanın yemesi harika arkadaşlar. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırlayacağım.
Bütün hamurlarımı hazırladım. otuz tane kurabiyem çıktı. Üzerlerine leblebileri yerleştiriyorum. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırına gitmeye hazır. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. on beş dakika gibi bir sürede piştiler. Çok hızlı pişiyor. Mutlaka dikkat edin. Sıcakken dokunulmuyor. Hemen dağılıyor. Şimdi biraz soğudular. Servis tabağına alarak son hallerini de göstermek istiyorum. İnanın alırken bile itinayla alıyorum. Kurabiyelerimizi servis tabağına aldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel olmuşlar. Yumuşacık, ipek gibi. Bir tanesini kırarak da içini de göstermek istiyorum. Ağızda kil gibi dağılan leblebi tozundan kurabiyeler yaptık. Bir videonun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana desteklerinizi esirgemezseniz de çok mutlu olurum. Mutlaka bu tarifi deneyin.